İsrail bayram öncesi Kudüs'e saldırmasını kınayan İHH Şanlıurfa Platformu basın açıklamasında bulundu.
تسقط إسرائيل!
تسقط، تسقط إسرائيل!
تسقط، تسقط إسرائيل!
İsrail'in bayram öncesi Kudüs'e saldırmasını kınayan İHH Şanlıurfa Platformu basın açıklamasında bulundu. İHH adına basın açıklamasını yapan İHH Şanlıurfa Başkan Yardımcısı Ali Acar, İsrail'in bu saldırıları artık kronikleşmiş ifadelerine yer verdi.
Kalbimiz, vicdanımız, onurumuz ve kırmızı çizgimiz olan Kudüs bu bayram öncesi yine İsrail'in saldırılarına maruz kalmıştır. İsrail'in bu saldırıları artık kronikleşmiş, Müslümanların her bayram öncesi Mescid-i Aksa'yı hedefe konularak bir meydan okuma yapılmakta ve Mescid-i Aksa bir Yahudi mabetine çevrilmek istenmektedir. Teşkilatlar, organizasyonlar gibi mekanizmaları doğru şekilde harekete geçirerek kamuoyu baskısını oluşturmak tüm Müslüman alemi için acil bir gerekliliktir. Orada Filistinli kardeşlerimizle omuz omuza mücadele eder, yine de Mescid-i Aksa'yı sahipsiz yalnız bırakmayız. Yıkılasın İsrail, enkazını göreyim, sana devlet diyenin yüzüne tüküreyim diyoruz.
تسقط إسرائيل!
تسقط، تسقط إسرائيل!
تسقط، تسقط إسرائيل!